Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Yayınımızı tekrar açtık ve ilk kez konut alacaklara müjde haberiyle aslında yayınlarımıza başlamıştık. Yine aynı konu üzerinden ilerliyoruz. Zira bazı gelişmeler söz konusu, yapılan çalışmalar kapsamında tabii bazı detaylara ulaştığımızda belirtebiliriz. Çünkü bugün yaptığımız haberde gayrimenkul piyasasını da bir gözlemleme fırsatımız oldu. Konut fiyatlarının geri çekildiğini sektör yetkililerinden öğrendik. Piyasanın oldukça durgunlaştığını öğrendik ve aslında bu piyasanın da hareketini arttıracak bir kampanyanın duyurulduğunu ifade etti. Yani en azından sinyalinin verildiğini ifade etti sektör temsilcileri. Ne konuşuyorduk? Dün yayınımızı açtığımızda ilk kez konut alacaklara müjde haberi paylaşılmıştı. O müjde haberi şöyle ki, hatırlayacaksınız, Cevdet Yılmaz paylaştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz konut edinimini destekleyecek adımların atılacağını belirtti. Ve o ifadesinde ben de o toplantıda olduğumu söylemiştim. Bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar bunu hatırlar. Ve o toplantıyı takip ettiğimizde konut ediniminin, yani konut alımının vatandaşlar nezdinde refah seviyesini arttırıcı bir husus olduğuna dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz yapılan araştırmaların bu yönde olduğunu belirtti ve bu anlamda konut edinimini destekleyecek adımların atılacağını ifade etti. Yaptığı açıklamasında İstanbul Finans Merkezi'nde finans temsilcileri, yani bankacıların, bankaların genel müdürleriyle yaptığı toplantıda. Peki sektörün beklentisine haberler duymaya başladık hemen. 1.20 faiz oranı, 180 ay vade seçeneği. Bu neye göre ortaya atıldı? Bunu bugün biraz daha detaylandırma, bu oranın nereden çıktığını anlama noktasında bazı sonuçlara ulaştım. Çünkü 0.69'dan hatırlayacaksınız Yeni Evim kampanyası başlatılmıştı. O kampanyada, hemen onu da getirmek isterim ekranınıza. O kampanyada faiz oranlarının özel bankalarda 1.69 seviyelerinde olduğu ifade edilmişti. Bakın hemen şurada yine CNN Türk'ten aldığım haber internet üzerinden.
0.69'dan başlayacaktı o yeni konut, yeni evim projesindeki konut. Bu orta gelirliler için yapılmış bir adımdı. 0.69 kredi faizinden 2 milyona kadar kullanılacak krediler için geçerliydi bu durum. Tabii 2 ila 4 milyon arasında 0.79 kredi söz konusuydu. 4 milyonla 5 milyon arasında 0.99 kredi faiz oranı kullanılacaktı. Tüm bölgeler için, yani 81 il için 10 yıl vade seçeneği ve en fazla da, özür diliyorum, %10 peşinat, öte yandan 15 yılda vade seçeneği söz konusu olacağı belirtilmişti. Tabii bu anlamda beklenti yine bu şekilde %10 peşinat ve 15 yıl vade seçeneği yine mevcut durumda beklentiler arasında. Taksitler hane gelirinin %40'ını geçmeyecek şekilde oluşturulacağı ifade edilmişti. Hatta birçok taksitte %25-30 seviyesine bile düşülebilecek ifadeleri kullanılmıştı orada. Yeni evim kredisine başvurularda 3 yıl destek söz konusu olacaktı ki Hazine ve Maliye Bakanlığı üstlenecekti. Örneğin 1 milyon lira kredi standart taksitler 9719 lira ödemek gerekirken ilk 3 yılda ilk yıl 4410 lira ödenecek diye çeşitli araştırmalar sonucunda aslında bu kampanyanın bu şekilde duyurulduğunu anlatmıştık o zamanlarda. Program kapsamında birinci bölge, ikinci bölge ve üçüncü bölge olarak çeşitli bölgeler ayrılmıştı. Birinci bölge İstanbul, Ankara, İzmir ve Bursa, Antalya ve Muğla ikinci bölge oluyordu. Birinci bölge İstanbul olarak kabul edilmişti. Üçüncü bölgede tüm iller, diğer tüm iller olarak açıklandı. İstanbul'da en çok 5 milyon lira, ikinci bölgedeki illerde de 3 milyon lira kredi sağlanacaktı. Üçüncü bölgedeki iller için de 2 milyon liralık bir kredi söz konusu olacaktı ki bu krediler tabii nasıl verilecekti? Sıfır konut alırsanız bu krediler verilecekti. Peki şimdi beklenti ne? Hemen az önceki görselimizi tekrar getirelim. Şimdiki beklenti bu. 180 ay vade seçeneği olacak ve burada 180 aylık o vade seçeneğiyle birlikte 1.20 faiz oranı beklentisi, 0 ve ikinci elleri de kapsama beklentisi söz konusu. Bunu tekrar belirtelim. Dönelim kendimize şimdi. 1.20 faiz oranı nereden çıktı? 1.20 faiz oranı 0.69'a faiz oranı indirildiğinde, kampanya açıklandığında henüz bizim Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aldığı karar Bu kadar yüksek değildi bu kampanya duyurulduğunda o sıralarda. Neydi? Özel bankalar 1,5-1,60 oranında konut kredisi veriyordu. Devlet de kamu bankaları için, kamu bankalarının kredi kullandırması için 0,69'dan konut kredileri verileceğini duyurmuştu. 0,69 2 milyona kadar olan bir seviyeyi kapsıyor. Az önce de belirttiğimiz gibi 0,79 ve 0,99 kredi faiz oranı vardı. Ama özel bankalar o sırada kaçtan veriyordu? 1,60, 1,70 ve daha yukarısı. Yani piyasa koşulları gereği 0,69'a devlet bunu indirebildi. O zamanki faiz oranları göz önünde bulundurulduğunda bu rakam çıkıyor. Şimdi piyasada sektör temsilcileri, piyasadaki sektörü takip eden isimlerde 1,20 oranının şu an mevcut konut faizlerinin 2,90 seviyelerine yükseltildiği göz önünde bulundurularak ortaya atıldığını ifade ediyor. Yani biz belki devlet bu çalışmayı, yani Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın işaret ettiği, sinyalini verdiği o konut kampanyasının sonucu itibarıyla, yani duyurulduğu an itibarıyla belki daha düşük bir faiz oranı duyabiliriz. Çünkü henüz net bir faiz oranı değil bu. Açıklanmış bir şey değil. Yetkili bir isimden alınmış bir oran değil. Sadece piyasadaki sektörü takip edenler, gayrimenkul piyasasını takip edenler, bankacılık sektöründe olanların beklentisi ortalama devlet desteğiyle birlikte oluşacak kredi maliyetinin, faiz oranının 1,20 seviyesinde olabileceği. Peki destek verilebilir mi? O konuda daha önce Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir desteği söz konusuydu. Konut ödemelerinde ilk 3 yıl bir destek verilecekti orta gelirliler için Yeni Evim kampanyasında. Tabii çeşitli adımlar atılabilir. Diğer kampanyada sıfır konutlar için geçerlilik bir söz konusuydu. Bu kampanyadaysa ikinci el beklentisi de oluştu. Bunu da ayrıca parantez içinde ifade edelim. Neden ikinci el beklentisinin oluştuğunu söylüyoruz? Çünkü piyasada şu an itibarıyla satışların oldukça durduğunu gözlemliyoruz. İşte sektöre bir nebze de olsa bir hareketliliğin getirilmesi ve sektörde ev almak isteyenlerin, vatandaşların o ihtiyacının karşılanması için bir adım olduğu belirtiliyor ve yine sektörün çarkının dönmesi için de sıfır konutların üretilmesine destek sağlamak için de bu kampanyanın başlatılacağı yönünde sektör temsilcilerinin beklentisi var ki Biliyorsunuz 6 Şubat'ta bir deprem yaşadı. Konut ihtiyacı oldukça fazla. Hatta bu anlamda bazı ofislerin de mümkünse eğer konuta döndürülmesi planlanıyor ve belediyeler bu anlamda önümüzdeki süreçte çalışma gerçekleştirecek. Yaklaşık 100 binlik bir konut beklentisi var ama o sayıya ulaşılabilir mi? Tabii biz de merakla bekliyor olacağız. İlk kez ev alacaklara müjde yayını yapıyoruz. KJ'mizde 60 olalım şimdi ve tekrar şunu belirtelim. Bu noktada bir kredi maliyetinden bahsediyoruz. Bakın bir kredi maliyetine de bakalım şimdi. Kredi maliyetinde bu noktada şimdi penceremizi de yansıtmaya çalışacağım. Evet, penceremiz geldi. Şimdi kredi maliyeti. Konut kredisi için kendim belirleyeceğim oranı. Kredi tutarına da en az 1 milyon lira diyeceğim. Şimdi bir değerlendirme yapacağız beraber. Diyelim ki 1,20 olsun. Aylık taksit tutarına bir bakalım. Tekrar emin olalım. 1 milyon lira konut kredisi. Hesapla dediğimizde toplam tutar 1.892.165 olarak karşımıza çıkıyor. Aylık taksit tutarı 15.768 olarak karşımıza çıkıyor yine. Bakın ortaya çıkan rakam işte bu şekilde. Peki biz faiz oranını 2.90 olarak hesaplayalım şimdi. Ortaya çıkan maliyetimiz 3,5 milyon lira. Peki ödeyeceğimiz rakam ne? 29.000 Türk lirası. 1 milyonda 120 ay vade konut kredisi için 2.90 faiz oranında ortaya çıkan tablo bu. Öte yandan 1.2 dediğimizde toplam tutar 1.892, taksit 15.768 ve görüyorsunuz ödeme planı da bu şekilde. 120 ay sonunda toplam ödeyeceğimiz tutar 1.892.000 Ve faiz üstüne 892 bin lira olarak karşımıza çıktığını gözlemleyebiliyoruz. Tabii yine bankaların işte çeşitli faiz oranları şu an var. 2.49'dan 2.39'dan veren bankalar da var ama onlar kredi verirler mi ondan emin değiliz. Çünkü biliyorsunuz faiz oranları düşük olsa da kredi verme noktasında bazı sıkıntılarla da karşı karşıya kalabiliyor vatandaşlarımız. Mevcut durum işte bu şekilde. Peki aktarmadığımız detaylar var mı? Kaçırmak istemediğimden tekrar bakmak istiyorum. Ne zaman başlayacak konusu önemli. Eylül ayında başlaması bir beklenti. Tabii sektör temsilcilerinin böyle bir beklentisi var. Kampanya şartlarında ilk kez konut adından duyulacağı gibi ilk kez alacaklar için geçerli ama bir hisse veyahut da hisseniz varsa %50'yi aşmayacak şekilde ya da miras yoluyla bir konutunuz varsa yine bu kampanyaya başvurma imkanınız olabilir. Çünkü bir önceki kampanyada başvurabiliyordunuz. Son bir yıl içinde konut satmamış olmanız gerekiyor. Bir önceki kampanyadan yola çıkarak bunu söyleyebiliyoruz. Bir yılda konut almak istediğiniz yerde ikamet etmeniz gerekiyor ki bu bir ve ikinci bölgelerde geçerli bir şarttı öncekinde. Üçüncü bölgelerde şart değildi. Bilmiyoruz. Bu önümüzdeki yapılacak kampanyada ne gibi gelişmeler olur takipte kalacağız. Kura çekimi söz konusu değil. TOKİ evleri gibi olmayacak. Hazır olan mevcutta sıfır veya ikinci el konutlar için adım atılabilecek. 1 milyon lirada az önceki tabloda aktarmış olduk. Peki bugün bu haberi takip ederken 1 milyon lirada çekilecek o krediyi vatandaş nasıl ödeyecek sorusunu da aslında vatandaşa sorma fırsatımız oldu ve vatandaşlar tek başına kimsenin bu krediyi ödeyemeyeceğini, 1 milyon lira en az çekmek istediğinde ödeyemeyeceğini belirttiler aslında. Bu doğru bir çıkarım. Herkesin geliri bir değil. Düşük gelir gruplarına farklı bir kolaylık sağlanır mı? Vatandaş bunu bekliyor şimdi ve iki kişi en azından kendi vatandaş kendini dinlediğinde, kendini bu konutu almak istediğinde yaptığı kafasındaki hesapla en az karı koca çalışması gerektiğini düşünüyor. Yani birden fazla kişinin hanede çalışması lazım ki bu gelire ulaşabilsin ve bu gelirle birlikte konutu alabilsin. Çünkü ortaya çıkan 15 bin liranın üzerinde bir ödeme söz konusu. O da 1 milyon lirada bir yaklaşık 20 bin lira geliri olan biri bu rakamı ödeyemeyebilir.
Hemen kiracılıktan kurtulması lazım ki ek birkaç bin daha geliri olması lazım vesaire. Bu yüzden en azından ilk 3 yıl bir destek sağlanır mı ödemelerde? Bu da merak konusu. Bunu takipte kalacağımızı belirtelim sizlere. Tabii diğer detaylar işte zaman konusu, ne zaman aktifleşeceği, ne zaman çalışmanın sonlanacağı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanlığı ile birlikte Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun çalışma yaptığını belirtti. Şu benim çok dikkatimi çekti, onu önemsiyorum. Açıklamasında konut ediniminin vatandaşların refahını arttırma noktasında önemli bir paya sahip olduğunu belirtti ki anladığımız kadarıyla düşük gelir gruplu vatandaşların, özellikle hiç konutu bulunmayan vatandaşların konutla buluşacağı çalışmaları yapılıyor. Buluşması için bir çalışma söz konusu. Tabii nasıl gerçekleşir, hedeflenen o rakam bulur mu? Örnek vermek gerekirse diğer kampanyada 100.000 konut için sınırlıydı bu. Nasıl bir kredi oluşturulur? Yani hacmi nedir? Kaç bin kişi faydalanır bundan takip edip göreceğiz. Biz dün itibarıyla bu konuyla ilgili yayınlar yapmaya başladık ve bu konunun da takipçisi olacağız. Yayınlar yapmaya da devam edeceğimizi bir kez daha belirtmiş olalım. Öte yandan tekrar 180 ay vade, 1.20 faiz oranı, 0 ve ikinci el konut daha önce yapılmış kampanyalar için olduğunu da bir kez daha belirtmiş olalım. Takipteyim ben bu konuyu arkadaşlar. Sizlerin de merak ettiği sorular olduğu takdirde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir de dün yaptığım videoya bir yorum gelmişti. Onu hemen sizlerle paylaşmak isterim. Canlı yayınımızda. Hemen okuyacağım şimdi. Şu videoyu alayım kendime. Evet. Mustafa Yürekli diye bir kardeşimiz paylaşmış. Serdar Bey 0.69 kredi kampanyası yaptılar. Müteahhit engeline takıldı millet. Sıfır konutlar olduğu için fazla kredi kullandırmadılar. Bu sefer sıfır ya da ikinci el fark etmeksizin insanlar kolay bir şekilde krediye erişebilir mi sizce? En azından müteahhit şartı aranmazsa alım kolaylaşır diye düşünüyorum demiş. Bunu da okumuş olalım. Mustafa Yürekli böyle bir katkı sağlamış. Tabii önemli çıkarımlar bunlar. Çünkü müteahhitler vergiden Bir şekilde kaçındıkları veyahut da vergi kaçırdıkları için size mevcut evin değerinin altında tapuda gösterilmesi teklifinde bulunuyorlar. Yani ev 5 milyon liraysa siz 1 milyon lira gösterin tapuda diyorlar. Bununla beraber 1 milyon lira çektiğiniz takdirde %10 peşinata gittiğini kabul edersek 900 bin liralık bir kredi kullanabiliyorsunuz. 5 milyon liralık örnek vermek gerekirse ev alacağınız takdirde. Tabii uçuk bir örnek olmuş olabilir. 2 milyon liralık bir ev alalım. Ama 2 milyon liralık bir kredi kullanma ihtimali söz konusu. %90'ına kredi alsanız 1 milyon 800 bin lirasına kredi almalısınız. Ama müteahhit size diyor ki ben bu evi 1 milyon liralık göstermek istiyorum. Kalan peşinatı nasıl sağlayacaksınız? Bu da büyük bir engeldi. En azından sıfır konutlar için dileriz önümüzdeki süreçte bu detaylar yaşanmaz. Daha şeffaf bir şekilde süreç işler, daha kolaylaştırıcı adımlar ve vatandaşın alternatife yönelebileceği bir adım atılır ki sıfır alamayan ikinci ele, yeni ikinci ele en azından ulaşabilir. Onda da fiyat hareketliliğinden endişe ediliyor. Umarız çok da fazla fiyat hareketliliği olmayıp mevcut piyasa koşullarında, mevcut oranlarda umarız bu kampanya yürürlüğe girdiği takdirde vatandaş, hiç konutu olmayan vatandaş da konut sahibi olabilir. Temennimiz bu. Ben yayını sonlandırmak istiyorum artık. Sorularınız varsa aşağıda yorum kısmına bırakabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Takipteyiz bu konuyu. Bu kanaldan paylaşmak isteriz. Takipte değilseniz bu kanalı sizden de takip etmenizi rica ederiz. İyi akşamlar dileriz.